Eda Duru. Eczacı. Boy bir altmış beş. Kilo elli üç nokta iki. En sevdiği yemek lahana sarması. En sevdiği film not defteri. En sevdiği fıkra arkadaşlar organize olalım fıkrası. Mutlu olduğu zaman giydiği açık mavi gömlek, mutsuz olduğu zaman giydiği gri gömlek. Her esnemesinin sonunda mahcup mahcup gülümsemesi. Her endişelenmesinde sol elinin işaret parmağını kemirmesi. Her öfkelendiğinde kalkan sol kaşı. Rüzgar esince uçmasa da eteklerini tutman. Yemek yerken birisi eczaneye girdiğinde utanarak beraber olsun demen. Her ağrı kesici alışımda uykunu alıyor musun diye sorman. Saçımı her kestirmemde berber enseyi düzgün almış mı diye kontrol etmem. Parfümünün eczaneyi dolduran kokusu. Sen dükkanın önünden geçerken duyduğum ayak seslerin. Attığın her adım, aldığın her nefes, kullandığın her hece, bahşettiğin her gülümseme, döktüğün her gözyaşı, yolladığın her bakış, saçının her teli, elinin her parmağı, gözündeki bütün kirpikler, vücudundaki her hücre, dünyadaki bütün ağaçlar sana oksijen üretmek için var Eda. Bütün iltifatlar seni selamlamak için. Bütün kelimeler seni tarif etmek için. Bütün yollar belki sen yürürsün diye. Bütün pencereler belki sen açarsın diye. Bütün insanlar, bütün bitkiler, bütün denizler, bütün kıtalar, dünya, güneş, evren, her şey, hepsi her zaman senin için.